Simyacı ya da orijinal adıyla OAlquimista, birçok kişi için önemli ve ilgi çekici bir kitaptır. Kitap, ünlü Brezilyalı yazar Paulo Coelho tarafından yazılmıştır ve ilk olarak bin dokuz yüz seksen sekiz yılında yayımlanmıştır. Kitap, Santiago adında bir Endülüslü çobanın hikayesini anlatır. Santiago, sahip olduğu hayatla yetinmeyip, daha büyük bir amacı olduğunu hisseden bir karakterdir. Rüyaları, bir hazineyi Mısır'da bulma isteğiyle doludur ve bu rüyaları ona yol göstermektedir. Bir gece, çobanın rüyalarına sembolik mesajlar gelir ve çoban bu rüyaların anlamını anlayabilecek bir falcı olan Melchizedek ile karşılaşır. Melchizedek, çobana rüyalarının peşinden gitmesini ve gerçek amacını bulması gerektiğini anlatır. Bu sayede Santiago, içindeki arayışı dinleyerek, sıradan çoban hayatından çıkarak yolculuğuna başlar. Yolculuğu boyunca Santiago, çeşitli insanlarla ve olaylarla karşılaşır. Her karşılaşma, ona bir şeyler öğretir ve içsel dönüşümünü destekler. Bir kahin, bir bedevi kafilesi, bir tüccar ve bir alquimista, simyacı gibi farklı karakterlerle yolculuğu zenginleşir. Bu serüven sırasında, hayatta gerçek hazineyi bulma yolculuğunun, fiziksel bir hazine bulma yolculuğu olduğunu keşfeder. Kitap, Santiago'nun kişisel dönüşümü, özgürlüğü bulma çabası, kader, teslimiyet, ilahi yolculuk ve kişisel legasyonun önemi gibi temalara odaklanır. Sadece kişisel amacıyla ve kendisiyle bağlantıya geçerek gerçek hazineye ulaşabileceği gerçeğini keşfeder. Simyacı, gerçek bir simya eseri olmasa da, simya sembolizmini kitap boyunca ustalıkla kullanır. Simyacı, insanın kendini dönüştürme süreci ve içsel arayışı ile uğraşır. Paulo Coelho, kitapta bu simgesel anlatıyı ustaca kullanarak okuyucuya derin düşünceler ve yaşamın anlamı üzerine düşünmeye sevk eder. Paulo Coelho kimdir? Paulo Coelho, bin dokuz yüz kırk yedi yılında Brezilya'nın Rio de Janeiro şehrinde doğmuştur. Genç yaşlardan itibaren yazmaya olan ilgisiyle dikkat çekmiş ve edebiyatla iç içe olmuştur. Ancak yazarlık kariyeri, içindeki tüm engelleri aşmak ve gerçek amacını bulmak için uzun bir yolculuğa çıkmadan önce oldukça çalkantılı bir dönemden geçmiştir. Coelho, yirmili yaşlarında hukuk fakültesine gitmek yerine sanat ve müziğe ilgi duymuş, bohem bir hayat yaşamış ve gezgin bir ruha sahip olmuştur. Ailesinin isteklerine karşı gelerek kendi yolunu seçmiş, bunun sonucunda bir dönem psikiyatrik tedavi görmüştür. Hayatının belirli bir noktasında dini bir rehberle tanışarak, içsel bir dönüşüm yaşamış ve mistik yönüne yönelmiştir. Bu süreçte spiritüel arayışlarını ve felsefi düşüncelerini yoğunlaştırmıştır.